Haftalık burç yorumlarımız 26 Temmuz 1 Ağustos arası siz sevgili oğlaklar diyoruz. Evet, yükselen burç, ay burcu ve kendi oğlaklar. Peki sevgili oğlaklar, size başlamadan önce gökyüzünde nasıl bir hareketlenme var öğrenmek ister misiniz? Çünkü biliyorsunuz gökyüzündeki o yolculuklar, gezegenlerin durumu bize de yansıyor. Onlar yukarıda matematiksel hareketlerini yaptıkları zaman biz de o hareketlerin yansımalarını yani günlük hayatımızda, yaşantımızda görüyoruz. Canımız mı sıkılıyor, mutlu muyuz, mutsuz muyuz, aşık mıyız, kızgın mıyız, öfkeli miyiz, hasta mı olduk, kaza mı geçirdik, yakınlarımız bizi üzdü mü? Hep bunları sağlayan o yukarıdaki gezegenler. Şimdi biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Kova burcunda bir dolunay gerçekleşmişti. Kova özgür ve sabit bir burçtur. Hem sabit hem özgürdür. İlginç bir karışımı vardır Kova'nın. Peki Oğlak'a baktığımız zaman Kova Oğlak'ın neresinde? Para evinde. Evet, yani sevgili Oğlaklar, geçtiğimiz hafta sizin finans evinizde, yani kendinizin çalıştığı, ürettiği ve kazandığı para evinizde bir dolunay gerçekleşti. İş imzalarınız önemliydi. İşinizde başarılar. Ama bu arada zıt burcunuzda bir aslan var. Plüton altın, yengeç var. Zıt burcunuz dediğimiz çalışma evinizde bir aslan var. Aslana baktığımız zaman para getirecek, karşıt finans evinizde size nasıl yansıyacak olan bir parayı getirecek. Şimdi Yengeç'te Merkür, Perşembeye kadar Merkür Yengeç'te kalıyor. Sevgili Oğlakların karşıt burcu. Ama zıt bir aslan finansı evinizde var. Yan yana ikisi. Şimdi çalışacaksınız. Kovanın tam karşıt evi, ikinci evinizin 8. evi. Paranızı çalıştıracaksınız, çalışacaksınız. Karşıt evinde nasıl harcayacağınız, ne yapacağınız çok önemli. Evet, orada güneş var. Güçlüsünüz. Paranız size istediğiniz gibi gelecek. Ama dikkatli olun. Cuma'dan, Perşembeden sonra dikkatli bir şekilde Merkür sizin para evinizde Güneş'le birlikte zıt burcunuzda, yani zıt finans evinizde birlikte çalışmaya başlayacak. Bu da ilginçlikler getiriyor. Biraz işin tadını tuzunu bozabilir ama hiç önemli değil. Bir yandan çalışıp diğer yandan paranızı karşı tarafında tüketebilirsiniz. Lütfen yatırımlarınıza dikkat edin. Paranızı dengelemeye çalışın. Bu arada Plüton biliyorsunuz retro yapıyor burcunuzda. Tam karşınızda Perşembeye kadar da Merkür var. İlişkilerinize dikkat edin. Konuşurken çok fazla geçmişe takılmayın. Hani vardır ya, birlikte bir araya gelirsiniz, hiç sebep yokken 3 sene öncesinin, 5 sene öncesinin konusu açılır. Bir anda birbirinize dalabilirsiniz. İşte sen şunu demiştin, bunu demiştin, onu yapmıştın.
Lütfen Perşembeye kadar çok dikkatli olun. Siz çalışmanıza dikkat edin. Perşembeden sonra zaten Merkür Yengeç'i terk ederek Aslan Burcu'na geçecek. Çalışma eviniz çok önemli. Çalışacağınız konular çok önemli. Alacağınız paralar çok önemli. Para, ortaklık, iş, bunlar çok önemli. Bunlara dikkat edin. Ve Venüs Başak Burcu'nda ilerliyor. Başak Burcu sizin iletişim, ruhsal eviniz, yabancı ülkeler, üniversiteniz, dersleriniz, öğretim tarafınız, nerede mesleğinize yardımcı olan konular, yapacağınız yolculuklar. Orada Venüs, aynı zamanda 30'unda da Mars gidiyor. Böyle aşk yolculukları gündeme gelecek. Enerji çok yüksek olacak. Sevdiğiniz insanla gideceğiniz yollar çok önemli. Size gelecek olan yansımalar çok mutlu edecek sizi. Yani ne yaparsanız yapın sevgili arkadaşlar, o dönem yaşayacağınız muhteşem güzellikler var. Cuma'dan sonra aşk enerjiniz sevgili kovalar yükseliyor. Artık o Venüs'le Mars size neler yaşatacak bir siz fark edeceksiniz. Güzel haberleriniz olacak çevrenizden. Pazartesi günü dikkatli olun. Salı ve çarşamba özellikle yolculuklar çok önemli. Duygusal konuşmalar yapacaksınız. Perşembe ve cuma aile problemlerinize dikkat edin. Cumartesi ve pazar aşk, ille de aşk diyoruz. Venüs, Mars aynı zamanda ayın da Boğa burcuna geçmesiyle birlikte istediğiniz aşk frekansını hayatınızın içinde kuruyorsunuz diyoruz ve siz sevgili oğlaklarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.